Yeryüzünün farklı coğrafi özelliklere sahip alanlarının farklı yaklaşımlarla bölümlere ayrılması bölge kavramını ortaya çıkarmıştır. Bu nedenle genel anlamda bölgeyi sahip olduğu unsurlara göre sınırlandırılmış, genelde benzer özellikler olan yeryüzü parçaları şeklinde tarif etmek mümkündür. Buna göre bölgeler, şekilsel bölgeler ve işlevsel yani fonksiyonel bölgeler olmak üzere iki grupta ele alınabilir. Aşağıdaki şemada buna göre yapılan bir sınıflandırma gösterilmiş ve altlarında da örnekler yazılmıştır. Buna göre hangi bölgelerle ilgili verilen örnekler yanlış olmuştur? Şekilsel bölgeler içerisinde bir doğal şekilsel bölgeler. Bunlar da iklim, yer şekilleri, bitki örtüsü, toprak gibi durumları ifade etmekte. Akdeniz iklim bölgesi dediği için doğal şekilsel bölgeye iyi bir örnek olmuş. 2. Beşeri şekilsel bölgeler, insan ve insan faaliyetleri, tarım olsun, nüfus olsun, yerleşme olsun, onun dışında sanayi olsun bunları kapsamakta. Konya Tarım Bölgesi de bunun içerisinde yer almaktadır. İşlevsel bölgelerde işlevsel yönetim bölgesi Büyükşehir Belediyeleri iyi bir örnek yine. İşlevsel hizmet bölgeleri Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri gibi örnekler verilebilir. İşlevsel istatistik bölgeler denmiş. İstatistikte yerleşme bölgeleri olmaz. Yerleşme beşeri şekilsel bölge içerisinde dikkate alınmalıdır. O yüzden yanlış bir eşleştirme olmuş. İşlevsel plan proje bölgeleri dikkate alındığında ki liman değil özellikle GAP, KOP gibi bazı önemli plan ve projeleri kapsaması gerekiyor. O yüzden 3 ve 4'te verilen istatistik ve plan bölgeleri yanlış olduğu için doğru cevabımız burada işlevsel istatistik ve plan bölgeleri oldu. C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Türkiye'de bölgeler arası kalkınma farklılıklarının giderilmesinde bölgesel planlama yaklaşımı kullanılmış ve başarılı sonuçlar elde edilmiştir. Buna göre bölgesel kalkınma planlarının temel amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? 1. Ekonomiyi canlandırarak iş olanaklarını arttırmak, istihdamı arttırmak projelerin ya da bölgesel kalkınma planlarının önemli bir amacıdır. Yatırımları arttırarak altyapıyı iyileştirmek, sosyal ve kültürel kalkınmayı hızlandırmak, halkın refah seviyesini yükseltmek gibi özellikler yine bölgeler arası kalkınmışlık düzeyleri arasındaki farkı azaltmak da olabilir. Ama doğal nüfus artış hızını azaltmak plan proje bölgeleri içerisindeki temel amaçlardan biri değildir. Bu nüfus politikaları kısmında dikkate alınır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıdaki haritada Türkiye'nin işlevsel istatistik bölgeleri arasında yer alan büyük istatistik bölgeleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi karşısında verilen istatistik bölge içinde yer almaz?
Balıkesir Batı Marmara denmiş ki Balıkesir'in olduğu yeri işaretlersek gösterilen renkte Batı Marmara'ya karşılık gelmekte, doğru bir eşleştirme olmuş. Karaman Batı Anadolu denmiş ki Karaman'ın olduğu yeri işaretleyelim. Açık renkte bir pembe tonu gibi ki burada da yine aynı şekilde Batı Anadolu'da işaretlenmiş. Malatya Orta Doğu Anadolu, yine işaretleyelim, mor renk Orta Doğu Anadolu kısmını gösterdiği için bu da doğru bir eşleştirme. Kırıkkale Orta Anadolu Ankara'nın hemen doğu kısmında yer almakta ve işaretlenen renge baktığımızda turuncunun açık tonu, o da doğru bir yerde. Ordu Kuzeydoğu Anadolu denmiş. Ordu'nun olduğu yeri işaretleyelim ve yer olarak Doğu Karadeniz dikkate alınmış. Kuzey Doğu Anadolu dediğimiz kısımda yer almıyor ki o gri renkle gösterilmiş. O yüzden yanlış bir eşleştirme olmuş. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de hizmetlerin yurt geneline yayılışını sağlamak ve denetimini yapmak için yasalara bağlı kalarak oluşturulan devlet kurumları bulunmaktadır. Bunlara işlevsel hizmet bölgeleri denir. Aşağıdakilerden hangisi bu bölgelerin oluşturulduğu devlet kurumları arasında yer almaz? Karayolları Genel Müdürlüğü işlevsel hizmet bölgeleri içerisinde yer almaktadır. Bunun yanında Devlet Su İşleri DSİ, Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Birliği de yer almaktadır. Ama Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı Başkanlığı özellikle Türkiye'de bulunan işlevsel hizmet bölgesi kapsamında yer almaz. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de doğal ve beşeri özelliklere göre oluşturulabilecek çok sayıda şekilsel bölge vardır. Bu bölgelerden bazıları belli ölçülerde işlevsel bölge sınırlarıyla da örtüşebilir. Buna göre Batı Toroslar Dağlık Bölgesi ile aşağıdaki işlevsel yönetim bölgelerinden hangisinin sınırlarının belli oranda örtüştüğü söylenebilir? Batı Toroslar Antalya, Mersin gibi illeri kapsamaktadır. O yüzden Antalya il sınırlarında yer aldığı için onunla örtüştüğünü söyleyebiliriz. Bursa Güney Marmara'da, Kahramanmaraş'a baktığımızda Akdeniz'in orta kısmı diyebiliriz. Özellik olarak baktığımızda tabii Akdeniz derken Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar var. 3 bölümden oluşuyor bu dağlık alanlar. Bu da Orta Toroslar kısmına karşılık geliyor. Afyonkarahisar zaten Ege'nin iç kısmında. Kayseri'ye baktığımızda yine bulunduğu alan itibariyle İç Anadolu'da yer almakta. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıda Meteoroloji Genel Müdürlüğü bölge haritası verilmiştir. Haritaya göre Uşak ili ile ilgili meteorolojik veriler ve hava tahminlerinden yararlanarak araştırmalar yapan bir coğrafyacı hangi bölge müdürlüğüne başvurarak bilgileri edinebilir? Şimdi burada baktığımızda Uşak'ın yerini işaretleyelim. Uşak Ege'de bulunan bir ilimiz ve mavi renkle gösterilmiş. Yani mavi renkle gösterilen tabi biraz daha koyu mavi şeklinde dikkate aldık. Koyu mavi şeklinde alındığı için 3. Bölge Müdürlüğü kısmına dahil edilmiş Uşak. O yüzden doğru cevabımız burada D şıkkı olarak dikkate alınabilir.
Türkiye'nin mülki idare bölgeleri denildiği zaman iller ve bu illere bağlı ilçeler, kasabalar, köyler akla gelmektedir. Buna göre görselde verilen Orta Anadolu'daki Kaman ilçesinde bulunan Abdallar Kültür Topluluğu'nun üyeleri ve meşgul oldukları enstrüman ve müzik aletleri hakkında bilgi toplamak ve Abdalların kültürlerini öğrenmek isteyen bir yabancı turist resmi olarak izin almak için aşağıdaki mülki idare amirlerinden hangisine başvurmalıdır? Kaman, Kırşehir'in bir ilçesidir. Yani Kırşehir Valiliğine yazı yazarak resmi olarak başvuruda bulunması gerekmektedir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bölgeleri bölge sınıflandırması bakımından aşağıdakilerden hangisine dahil edilmelidir? İşlevsel hizmet bölgeleri Devlet Su İşleri, Karayolları Genel Müdürlüğü gibi birçok kuruluşu kapsamaktadır. O yüzden doğru cevabımız burada A şıkkı olarak dikkate alınabilir. İşlevsel yönetim bölgelerinde büyük şehirler, beşeri şekilsel bölgelerde yerleşme, nüfus kısmı, tarım, hayvancılık, sanayi, ulaşım bunları dikkate alıyoruz. İşlevsel istatistik bölgelerinde TÜİK, özellikle TÜİK'in ayırdığı bazı bölgelerimiz söz konusu. Plan proje bölgelerinde ise GAP, KOP gibi durumları dikkate alıyoruz. Dediğimiz gibi işlevsel hizmet bölgelerine giriyor bu devlet su işleri. O yüzden de doğru cevabımız A şıkkı oldu. Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı hakkında her türlü veriyi elde etme görevini üstlenen ve bu konuda geniş çaplı ve uzun süreli araştırmalar yapma yetkisine sahip olan, kendi içinde farklı bölge müdürlükleri bulunan işlevsel bölge aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'nin özellikle baktığımızda birçok verisini toplayan ve bu verileri değerlendiren kurum Türkiye İstatistik Kurumu'dur. Ki bunlara göre de daha iyi bu verileri işleyebilmek için bölgelere ayırmış Türkiye'yi farklı düzeylerde. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Devletin ülkeyi etkin bir şekilde yönetmesi, hizmetlerin yurt geneline ulaşmasının sağlanması gibi amaçlarla ayrılan bölümlere göre yönetilen bölgelere işlevsel yönetim bölgeleri denir. Bu bölgeler yerel ve merkeze bağlı yönetimler olarak ayrılmıştır. Buna göre yönetimlerinden hangileri yerel yönetimler arasında değerlendirilmektedir? Yerel yönetimler içerisinde baktığımızda özellikle muhtarlıkları alabiliriz, büyükşehir belediyelerini alabiliriz. Çünkü bunlar özellik olarak baktığımızda insanlar tarafından seçilen kişiler. Ancak kaymakam ve valilikler ise devlet tarafından atanan kişilerdir. O yüzden bu özellik olarak baktığımızda genel yönetim kısmında dikkate alınmakta. Ama 1 ve 3 yerel yönetimleri kapsadığı için doğru cevabımız B şıkkı oldu.